Selamlar, hoş geldiniz. Sınavınıza az zaman kala sizlerle birlikte yaptığım ve sizlere buralara dikkat edin, böyle sorular var, şunları düşünelim dediğim bir seri vardı. Aslında biz bunu eskiden derece yaptıracak beş soru serisi olarak paylaşıyorduk. O derece yaptıracak beş soru playlistini de açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer kendinize güvendiğiniz konular varsa, ya ben bu konuda iyiyim, gerçekten harbi soru görmek istiyorum diyorsanız sizleri o listeye hemen uğurlayalım. Bu listede olimpiyat dosyalarımı çözerken beğendiğim soruları tek tek de paylaşmaya özen gösteriyorum. Çünkü biliyorum ki hiçbiriniz gidip aratıp bilmem kaç senesi ortaokul olimpiyat sorularını bir çözeyim de A Y T sınavım için bana tekrar veya düşünce olsun demiyorsunuz. Bu sebepten ötürü bu videoları tek tek paylaşmaya da özen gösteriyorum. E, bu soruları izleyen bu arada sınavla hiç alakası olmayan ve çabalayan, yani soruları çözmeye çabalayan birçok kişi olduğunu da yorumlarda okuyorum. Hepinize desteğiniz için teşekkür ederim. Bu tarzdaki videolar için lütfen videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum yazarak farklı fikriniz varsa, farklı çözüm öneriniz varsa belirtmeyi unutmayın. Sizden ricam budur. Bugün biz otuz birinci soruyu da ilgileniyor olacağız. Fakat soruyu da birazcık modifiye edeceğim. Böyle deyince çok havalı geldi kulağa. Bakalım nasıl modifiye edecekmişim. Önce bu sorunun orijinal halini, bize sorulduğu halini çözelim. Ardından gelin bir de kendi tartışacağımız ve düşünce üreteceğimiz farklı tiplerde ne sorulabilir de onları değerlendirelim. Öncelikle soru zor bir soru değil. Fakat ben ilk çözmeye başladığım zaman nereden baksanız on beş dakika falan harcadım. Samimi söylüyorum. Hiç öyle çıkıp işte ben otuz saniyede çözdüm gördüm falan demeyeceğim. Gayet zaman harcadım. Acaba nasıl hızlı yapılır, ne yapılır, nereden kolay gelir epey düşündüm. Bakalım sizin farklı fikirleriniz gelecek mi veya ben size aktarabilecek miyim? Ama eğer dört elemandan oluşuyorsak ve F bileşke F A A'ya gidiyorsa burada düşüneceğimiz sanırım üç tane durum olacak. Bu durumlardan en ilkeli, en kolayı. Eğer bu noktaları gerçekten görüntülerine götürseydiniz. Biz bu arada fonksiyonları yazarken nasıl yazıyoruz? Bunlar x ve y'lerden oluşur. X'ler, y'ler ise x'lerin görüntüleri fx'ler derdik. Dolayısıyla ben buraya mesela bir ve bir dediğim zaman ne anlıyorsunuz? birin görüntüsü bire gitsin. Tamam mı? Bu yazım, yazılışımızın anlamı bu olsun. Yani bir F bir gibi düşünün. F bir de birmiş işte. bire bir yazdığım zaman birin görüntüsü bire gidiyor diyebiliriz. E birin görüntüsü bir ise, yani fonksiyonunuz aslında doğrusal fonksiyonunuz gibi olsaydı ve bu bir birim fonksiyonu olsaydı, aldığınız her noktanın görüntüsünü yine kendisine yollasaydınız bu hep geçerlenirdi. Her zaman geçerli olurdu. O yüzden bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört aldığınız bu fonksiyon, bu bir fonksiyondur artık arkadaşlar. Ne getirecekti? F F A'yı A getirecekti. Dolayısıyla böyle yazabileceğiniz toplam bir tane fonksiyon vardır. Başka hiçbir fonksiyon yoktur. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört olacak. Bu tek durumdur. Şimdi başka ne yapabiliriz?
Bir şey alıyoruz, içine koyuyoruz. Sonra o şeyin görüntüsünü tekrar f altında bakıyoruz. Acaba şöyle diyebilir misiniz? Mesela ben birin görüntüsünü ikiye yollasaydım. Dolayısıyla f bir iki olduğu için ikinin mecburi görüntüsü bir olsaydı. Mecburi diyorum çünkü şu A'ya gidecekmiş. E o zaman üçü de dörde, bir dakika. üçü dörde yapmayalım. Şimdi üç ve dört hakkında hiçbir şey demeyebilirsiniz. Yani üç ve üçe, dört ve dörde sabit bırakarak da burayı yine bir fonksiyon haline getirebiliriz. Şimdi burayı soruyu birazdan değiştireceğim için formülize etmeye çalışalım. İlerisi için faydası olsun. üç, üç ve dört, dört noktasında aslında şunu anlamış oluyorsunuz. Biz demek ki buradakilerin iki tanesini sabit tutarsak, iki tanesinden kastım işte iki tane alıp görüntüye götürdüğümüz kısım şunlar. İki tanesini sabit tutarsak burası yine birbirlerinde de aynı yere götürmediğimiz takdirde farklı bir fonksiyon olarak yazılabilir. Yani şöyle demek istiyorum. Biz burayı üç, üç, dört, dört aldığımız her durum, her durum birbirinden farklı gelmez. Niye? bir, bir, iki, iki durumunu da sayarsanız yukarıdakini de tekrar saymış olursunuz. Dikkat edin. O yüzden biz burada iki tanesini sabit alıp diğerlerinin birbiriyle yer değiştirdiği durumları düşünelim. Şöyle düşünün. A'ya B, B'ye A gibi artık. A ve B'ler neyse. Tamam mı? Bu da olabilirdi. Bu da sağlanırdı. üç, üç ve dört, dört için. Sadece buranın üç, üç, dört, dört değil. bir, bir, iki, iki olabilir. bir, bir, üç, üç olabilir. Bu tarzdaki tüm yazılışlar için, yani dört tane sayınızdan iki tanesini seçtiğinizde, dördün ikilisi yaptığınızda biz dört taneden ikisini almış oluruz. bir, bir, e, şey bir ve iki için bir, üç, bir, dört, iki, üç, iki, dört ve üç, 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 dört. Sayamadım. E, neyse yazayım peki. bir ve iki olabilir, bir ve üç olabilir, bir ve dört olabilir. Deli edecek bu hallerim beni. Ee, başka ne olabilir arkadaşlar? iki, üç olabilir, iki, dört olabilir, üç, dört olabilir. İşte hepsini yazdık. Dolayısıyla buradan dördün ikilisi tane, yani altı tane durum gelecekti. Ben yine birkaç tanesini açık göstermek istiyorum. Birazdan soru tipimi değiştireceğim çünkü. bir iki olabilir, iki bir olabilir. Başka bir üç olabilirdi. Mesela ben şöyle biri takip ederek gideyim. üç bir dersek buraya iki iki gelirdi. Buraya kaç kaç gelirdi? dört dört gelirdi. Peki bir dört olabilir miydik? E tabii ki olurdu. dörde bir olurdu. ikiye iki olurdu. üçe üç olurdu. Aynı şekilde ikiye bir demiyoruz. Kullandık çünkü. ikiye biri kullandık. bire iki varsa ikiye bir de vardır. O zaman ikiye üçe gidecektik. üçe iki diyecektik. Yine bir bir dört dört olacaktı. Yazmıyorum. ikiye dört olurdu. dörde iki olurdu. En son üçe dört olurdu. dörde üç olurdu. İşte bu durumların hepsi de altı tane durum getirecekmiş. Ya da dördün ikilisi çarpı, aslında burada bir gizli ne vardır? Çarpı bir vardır. Çünkü iki sayınız kaldıysa bir tanesi bir tanesine gidecekse yapabileceğiniz tek durum olacaktı. Yani A ve B'leri A, B'ye, B, A'ya gidecek şekilde sadece bir, bir farklı durumda yazabilirsiniz.
Peki bitti mi? Bitmedi. Yine sizleri bırakmıyorum. Ne olacaktır? Bu arada bu doksan üç senesinin TÜBİTAK ortaokul sorusu. Bunu da göz önünde bulundurun. Gerçekten iyi seneydi. Hala çözüyorum. dört beş aydır kayıtlarını hala alıyorum. Yani çözemediğimden değil. Zamanım çok olmuyor. Tek tek çözüyorum genelde soruları. Ama çözerken müthiş keyif aldım. Bu dosyanın içerisindeki soruların çoğu bu ayardaydı. Bu kalibredeydi. Eğer ilgileniyorsanız, kendimi biraz zorlamak istiyorum diyorsanız öneriyorum. Açıklamada hepsinin linki olacak. Minik bir reklam yapmış da olayım. Devam edelim. Burada altı durum olacaksa şimdi ikili değil. Hepsini birbirine katsaydık. Yani bir ikiye iki bire gittiği durumdayken üç üçe gitmek zorunda değil ki. üç dörde gidebilirdi. Dolayısıyla dört de üçe gidebilirdi. Aa, çok güzel. Peki bunu nasıl genelleyebiliriz? Hızlıca bulabiliriz. Hepsini yazmak istemeseydik. Düşünüyorum. Şimdi elimizde alacağımız herhangi bir sayının yanına biz dört taneden bir tanesini koyuyoruz. Örneğin buraya bir şey yazdığımızda bunun yanına yazabileceğiniz kaç sayı kalıyor? bir, iki ve üç, dörtten. Arkadaşlar dikkat edin, üç tane kalıyor. dört tane değil. Buraya dört tane yazarız diye başlamayın. Biz bir tanesini koyduğumuzda bu her neyse bunun yanına yazabileceğimiz toplam üç farklı durum vardır. Buraya biri, iki, üçü, dördü herhangi birisini koyduğumuzda, hadi ben bir ile başlayayım. birin yanına yazabileceğim iki, üç, dört. Totalde üç farklı durum vardır. Bu beraberinde size şunu da getiriyor. Bunun yanına ne yazdıysanız o da artık iki ise, üç ise veya dört ise bu da bire gidecektir arkadaşlar. O yüzden siz aslında hadi biz burada nereye götürmüş olalım? biri üçe, üçü de bire götürmüş olalım. Dolayısıyla şu ikisini kaybetmiş olduk. Geriye kalan zaten iki ve dörtten iki durumdan yapabileceğiniz tek bir durum vardır. O da kalanların birbirlerine gitmesi. Burada iki dört kaldığı için iki dörde gider, dört de ikiye giderdi. Bu sebeple toplamda sadece üç tane durum için bunu yazabilirdiniz. Ben yine hepsini açıkça gösteriyorum. Bir tanesini yazmışız zaten. Gördüğünüz gibi şu kenarda dursun. bir, iki, iki, bir, üç, dört, dört, üç, bir, üç, mecburen üç, bir. E geriye iki ve dört kaldıysa iki dörde, dört de ikiye gidecektir. bir, dört, mecburen dört, bir, iki, üç kaldı. üç de ikiye gidecektir. Peki iki, üç için bakayım mı? Bakmayın. Zaten iki, üçü yazdım. İşte burada var. üç, dört için bakayım mı? Bakmayın. Aha burada yazmışım. Sonra iki, üç. iki, dört için bakayım mı? Bakmayın. Burada yazmışım. üç, dört için bakmayayım. üç, üç, beş yok. Başka dört, üç. dört, üç zaten üç, dört ile aynı. Hepsini yazdık. Bitti. Dolayısıyla buradan elinize kaç durum gelecekti? üç durum gelecekti. Yanıt. Başka da bir şey yapamam. Ya tekli hepsi eşit gelecekti, ya iki tanesini değiştirecektik ya da dördünü değiştirecektik. Yani dördünden kastım ya şurayı ikili yapacaktık. Anladınız ama ben var ya içimde çırpınıyorum. Doğru mu diyorum. İnsanlar dinlerken kafası karışıyor falan. Böyle içimde beş tane ses konuşuyor. Ya da dördünü birden böyle yer değiştirebilirdik. Tamam. O zaman üç durum, altı durum, bir durum topladık on durum. Cevap E şıkkı olacaktı. Benim derdim bu değil. İlk derdim buydu. Şimdi gelelim başka ne sorabilirim kısmına. Soruyu önce çok da zorlaştırmadan, daha ne kadar zor olacaksa bence bu da zordu. Ya kolay değildi arkadaşlar. İlk etapta çözerken de gerçekten biraz acaba nereleri kaçırıyorum, tekrar yazabiliyor muyum diye düşünmüştüm.
O yüzden soruyu şuna çeviriyorum. bir, iki, üç, dört değil de bir, iki, üç, dört ve beş olsun A kümesi. Tamam mı? A kümemiz bu olsun. Aynı soruyu soruyorum. beş elemanlı küme için soruyorum. Buyurun bakalım. Cevaplar elbette değişecek. Cevapları da şey yapmayın. Yani artık referans almayın. Şöyle tutalım. Nasıl başlarız? Yine az önceki tüyolarımızdan yola çıkarak ben hızlıca hepsinin birbirine gittiğini, kendisine gittiğini yazardım. bir bire, iki ikiye noktalar, beş beşe giderdi. Buradan kaç durum bulurdunuz? Elbette sadece bir durum bulurdunuz. Şimdi gelelim ikinci duruma. Bir tanesi değişebilirdi. Bir tanesinin değişmesinden kastım bir ikiye, iki bire gidebilirdi. Geriye neler kalacaktı? üçler, dörtler, beşler. Dolayısıyla hatta şöyle yapalım, biraz ayrık yazalım bunlardan. üçler, dörtler ve beşler. Şimdi bunlar üçler, dörtler, beşler oldu da burayı nasıl yorumlarsınız? Ben şöyle düşünüyorum. Bu senaryoda aslında sabit tuttuğumuz üç tane değer var. O zaman ben beş tanesinin üç tanesini sabit tutacak isem desem ki beş tanenin üç tanesi sabit kalsın. Dolayısıyla bu beşin üçlüsünden kaç durum getirecektir? on durum getirecektir. Yine kısacık göstermek istiyorum. Çok vaktimizi almaz bu. bir, iki, iki, bir. Bundan sonra sabit kalanları yazmıyorum. bir, üç olabilir, üç, bir olabilirdi. Gerisi aynı. bir, dört olur. dört, bir olabilirdi. Gerisi aynı. Bu beşin üçlüsüne inanın diye bunu göstermek istiyorum. bir, beş olabilir, beş, bir olabilirdi. Gerisi aynı. Şimdi buradan kaç tane durum bulduk? dört tane. Şimdi bu dört, bir ile başlayan da dört durum olacaktı. Peki iki ile başlayan da kaç durum olur? iki, bir ile başlayamazsınız, yukarıda kullandık. iki, üç ile başlayacaksınız. iki, iki de olamaz. Çünkü iki, ikiyi sabit tuttuğumuz durumlar zaten şu, şu sabitlerinizin arasında vardır. iki, üç ile başladıysak üç, iki olabilir. iki, dört olabilir. Daha sonra ne gelecektir? iki, beş, iki, dört. Evet, yazamadım. iki, dört, dört, iki. Daha sonrasında iki, beş ve beş, iki. Durdum. Arkadaşlar az önce dört taneydi. Şimdi üç tane. Ne gelecek? dört tane, üç tane, iki tane. En son dördün beşlisi beşin dörtlüsünden bir tane. İşte bu toplam on gelecekti. Anlaştık mı? Bunu şöyle yana koyuyorum. İşte bu durumlar. Açıkça yazarsanız çok iyi olur. Ben olasılıkta zayıfım, ben bu sorularda kaçırıyorum, değerlerini nasıl bulacağım bilmiyorum diyorsanız tane tane yazacaksınız. Benim lise hayatım bunların hepsini uzun uzun yaza yaza geçti. Çok samimi söylüyorum. Hiç öyle şımarıklık yok, hemen gördüm, çok zeki. Hayır arkadaşlar. Gayet deneyimleye deneyimleye, göre göre uzun uzun yaza yaza öğrendim. Size de onu tavsiye ediyorum. Yazın. Takıldınız mı? Yazın. Sınavdan önce, sınavda bunları bu kadar yapamayız. Şimdi bu on durum. Başka? beş tane eleman vermiştim. Dolayısıyla iki tanesi değişebilir. ikiden kastım burada bir tanesi değişmiş gibi yorumlayın. iki tanesini değiştirseydik yani bir ikiye, iki bire gidebilir. üç dörde, dört neye gidebilirdi? dört üçe gidebilirdi. Dolayısıyla sabit kalacak kişi beşe beş. Peki kaç kere böyle bir şey bulabilirsiniz? Şimdi beş tane elemanımız varsa ben bir tanesini fixlemek istiyorum. Burada beşi fixlemişiz mesela ama beş farklı durumu fixleyebilirdik. bir olabilir, bir bir, iki iki, üç üç, dört dört, beş beş. Dolayısıyla beş taneden bir tanesini seçtim, kilitledim. Şimdi dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş. İşte hata yapacağınız yer burası. Belki ben de şimdi anlatırken yapacağım, bilmiyorum. beşi örneğin kapattık. Herhangi bir şey ya. beşi kapattık. beşin birlisi tane durum var. Şimdi siz burayı yazmaya başladığınızda bir tane eleman seçmiyor musunuz? Evet, bu bir tane elemanın yanına neler koyabilirsiniz? Mesela biri seçtiğimizi düşünün. dört tanesinden bir tanesini koyduk oraya. Neyse dördün birlisi diye yazmıyorum. Dikkat edin, hata yapmayalım. Birini yerleştirdikten sonra yazabileceğimiz toplam üç farklı durum vardır. Örneğin biri seçtiyseniz bir, ikiye, üçe ve dörde gidebilir. Peki buradan yola çıkarak bir nereye gittiyse az önce de üçe götürmüştük. Ben yine üçe götüreyim. bir üçe gittiyse üç burada mecburen bire gider. Ve biz bunların bir ve üçünü kullandığımızı biliyorsak geriye kalanların da birbirlerine gitmesini istediğimiz için geriye sadece bir durumunuz kalır. Bu nedir? ikinin dörde, dördün ikiye gittiği durumdur. Dolayısıyla şuradaki yaptığınız bu üçlü tercih dışında başka hiçbir tercih yapmanıza gerek yok. O sebeple beşin birlisini aslında üç ile çarptığınızda buradan da toplam on beş durum görmeliydiniz. Çok kısacık anlatıyorum. Çok havada kaldı, farkındayım. Hemen kısacık anlatıyorum. Madem on beş durum göreceğiz, birkaç tane göstereyim size. bir ikiye giderse, iki bire giderse, üç dörde, dört üçe, beş beşe, bu birinci durum. Bundan sonra yazdığımın yanındakini yazmayayım, zaman kazanayım. bir üçe gittiyse üç bire gitti. Burayı yazdığımı düşünün. Ama o da kafa karışıklığı yaratır değil mi? Evet. Vazgeçtim, tamam. iki dörde gidebilir, dört ikiye gidebilir. Burası beş beşe gidebilir. Başka arkadaşlar bir dörde gidebilir. O zaman dört bire gidebilir. Başka iki üçe gider. üç ikiye gider. beş beşe gider. bir beşe gidebilir mi? Götürmeyin. Çünkü birin beşe gidebileceği bir şey yok. beşleri burada sabitlemiştik. Peki birin illa beşe gitmesini istiyorsak nasıl yazacağız? O zaman burada beşler sabit değil. Ya ikiler ya üçler ya da dörtler sanırım sabit gelirse olacaktı. Bakın birleri sabitleyerek gittiğimiz birin solda olduğu toplam kaç durum buldunuz? üç durum. Şimdi bir beşi yazmadım. Şey karıştırmak istemiyorum çünkü. Hani beşleri hep sabitleyerek gittik ya kenarda. Başka beşin sabit olacağı bir şey gelebilir mi? Düşünüyorum. bir ikiye gider, bir üçe gider, bir dörde gider. Bundan sonra üç, üç ikiye gidebilir. Evet, iki üçe gidebilir, iki dörde gidebilir. beşe gidemezler. beş sabit, üç dörde gidebilir. Hepsini yazmışız. Şimdi burayı iki ile başlatıyorum. ikiye bir diyemem. Dikkat edin. ikiye biri kullandık zaten. ikiye iki olmaz. Yani kenarı sabit tuttuğumuz takdirde zaten ikiye iki gelecek. ikiye üç ile devam etseydim ne olurdu? ikiye üç, üçe iki. Başka?
Buraların yine beşe beş kaldığını düşünürseniz tabii ki iki üç, üçe iki, bire dört, dörde bir gelecek. Peki biz bu durumu yapmış mıydık? Tabii ki de aşağıda yapmıştık. Bakın iki üç diye almanızın da bir anlamı artık kalmadı. Buradan çıkan sonuç beşe beşli de yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınız. Çünkü ikiye üçlü, ikiye dörtlü yapabilir miyim? Yaptım zaten ikiye dörtlü burada. ikiye beşli beşler sabit olduğu için elleyemiyorum. üçe dörtlü yaptım zaten, bitti. Şimdi dörde dört verseydik buraya ne olacaktı? üç nokta koyup bitireceğim buradan sonra. O zaman bir, iki ile başlayabilirdim yine. ikiye bir derdim. Bu sefer üç beşe giderdi, beş üçe giderdi. Devam. bir ikiye giderdi. ikiye bire. Pardon, başka olur mu? Olmaz değil mi? bir üçe giderdi. üç bire giderdi. iki beşe giderdi. beş ikiye giderdi. Tabii ki dört dört aynı. Daha sonrasında bir dörde değil, dört sabit, bir beşe giderdi. Çok güzel. beş bire giderdi. O zaman iki üçe giderdi. üç ikiye giderdi. Başka bir şey yapabilir miyim? Yine başka bir şey yapamam. Arkadaşlar beşler sabitken üç durum. dörtler sabitken üç durum. üçler sabitken üç durum. ikiler sabitken üç durum. birler sabitken üç durum. Toplamda on beş tane durum bulacaktınız. Hop. Buranın tamamı da on beş durum. Yukarı yazdığımız gibi. Sonuç olarak başka bir şey yapabilir miyim? Hayır. Beşli ya bunlar. Tek sayıda olduğu için ya bir tane en fazla durumda bir tanesini sabit tutup ikilisini yer değiştirebilirdik. O yüzden başka da yapacağım bir şey kalmadı. Nihayetinde bir durum gelebilirdi. on durum gelebilirdi. Bir de on beş durum gelebilirdi. Sanırım cevabımız eksik bir şey saymıyorsam, eksik saysam dahi size işleyişi ve aktarımı doğru yaptım. O yüzden o hatayı tolere edebiliriz diye düşünüyorum. yirmi altı tane durum bulacaktık. Son bir şey daha sorayım. Birazcık daha gıcıklık olsun. Bir tane de ödev bırakırım. Eyvah, soru gitti. Sorumuz aynı kalsın arkadaşlar. Tamam, aynı kalsın. Burada da değiştireceğim şey F'in sayısı olsun. F A'ya değil. F, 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 A'ya bakalım. Bu A'ya gitsin. Bunun için ne derdiniz? Ya dörtlü için kolay sanki, biliyor musunuz? Dörtlü de çok kolay da beşli için yeterince kolay olur mu onu bilmiyorum. Onu da size ev ödevi olarak bırakırım. Hoca yapamay-, hoca yapamayınca hocanın bize ödevi bırakış şekli. Tam onun gibi oldu. Yaparız ama ev ödevi olarak bırakırım. Şimdi F O F, F O F F A, A ise nasıl başlayalım? üç kere bakacaksanız bir kere burada hepsi yine en basit durumunuz bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört olabilir. Hiç kimse de buna zaten bir şey diyemez. Bal gibi de üç tane F'inki A gelirdi. Buradan bir durum gelir. Peki başka ne yapabilirsiniz? Bir tanesinin yerini değiştirseniz olur mu? Yani biri ikiye yollasak olmaz. Bakın burada ikiyi de bire yollayamazsınız. Burada asla iki tane durum birbirine gitmemeli. Neden? bir ikiye gitti. Bir tane F gitti. iki bire gitti bu durumda. Bakın bir F daha gitti. E bir mecburen geri ikiye gidecekse. O yüzden buradaki üç F olduğu için durumumuzda asla sıralı ikili yapmamalıyız. Yani bir iki iki bir anlamında sıralı ikili diyorum. Bu, bu ikilileri böyle kurmamalıyız. E ne kuracağım o zaman? Bana kalırsa üçlü kurun. Nasıl üçlü kuralım? bir ikiye, iki üçe gitsin o zaman. üç kime gitsin? üç de geri bire gitsin. Yakaladınız mı?
Bunun dışında da bir senaryo kalmayacak bu arada. Çünkü ya hepsi aynı olurdu ya illa F F F A A olacaksa bir iki, iki üç, üç bir olurdu. Geriye kim sabit kaldı? dörde dört. Şimdi daha fazlasını yazmadan bu durumu basit matematikle hesaplayabiliyor muyuz? Bakalım. Burada sabit kalan bir tane olacaksa dört değerden bir tanesini hep sabit tuttuğumuzda dört taneden bir tanesini seçmiş oluyorum. Peki seçtim. Geriye neler kaldı? bir, iki, üç, dörttü mesela. Biz burada bir tanesini seçtik. Bu bir, iki, üç ise arkadaşlar neyi görüyoruz? Bir tanesini alacağız. Bir tanesini aldıktan sonra bunu kaç yere bağlayabilirsiniz? iki yere bağlayabilirsiniz. Ya bu ikiye gider ya bu üçe gider. Geriye kalan durum bir tane olmalı sebep. Bu nereye gidiyorsa bu şey ya gitti, yıldız nereye gittiyse bu giden durumda mutlaka diğerine gitmeli. Yani yıldız ikiye bir seçtiysek bir ikiye gidiyorsa iki kesinlikle diğer duruma yani üçe gitmeli. üç de kesinlikle bire gitmeli. Yoksa birbirlerine doğru böyle F F F yapamazdık. Sonuç olarak bir durum gelirdi. Yani burada yapacağımız buradan bir durum gelirdi. Buradan sadece <clears throat> iki ve üçleri seçtiğiniz için iki tane durum geliyor. Sonucu ben burada iki çarpı dörtten sekiz gibi düşünüyorum. Şimdi bunları da kısacık göstereyim. Şöyle kenarına yazıyorum sekiz durum. Sırf bu göstermelerimizi içimize sinsin diye yapıyoruz. Bizim şu anda sınavı, sınav sorusunu çözüyoruz. Hızlı çözelim diye bir kaygımız yok çünkü. Cevaplar yine farklı gelebilir, takılmayın. bir, iki, iki, üç, üç, bir gelmişti. Bakın bir, üçte gelebilir. üç, bir olmaz, dikkat. iki, kimse bir demedi ki ben kendi kendime öyle rolleniyorum. İşte dörde dört olabilirdi. Başka ne olur? bire dört olur mu? dörde dörtleri sabitlediğim için bire dördü burada yazmayayım. Bak bitti. dörtler için bu kadar durum var. Başka da bir şey olmuyor. E şimdi üçlere gelelim. üç üç ile başlıyorsak bir ikiye gidebilir. iki bire değil iki dörde mecbur dört kaldı. dörde gidebilir. dört mecburen bire gidebilir. Bitti. bir üçe değil bir dörde gidebilir. dört mecburen kalan değer ikiye gidebilir. iki mecburen bire gidebilir. Bitti. Gerisini yazmayacağım. dörtlerde iki tane, üçlerde iki tane, ikilerde iki tane, birlerde iki tane. sekiz durum gelecek. Başka da bir şey gelmeyecek. Peki başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum. Bir tanesini sabit tutmasaydık acaba buradan bir durum gelir miydi? Yani hepsini birbirlerine yollamaya çalışsaydık. Düşünelim. dört tanesini de farklı veremeyiz değil mi? Çünkü dört tanesini farklı versek bir bir yere gidecek. Mesela dört de mecburen bire gidecek olsun. bir ikiye gitse, iki üçe gitse, üçün dörde gittiğini bilsek ama F F F olacak ki. Hadi bakalım hatta ya oluyor mu? İçimize sinsin. F F F bire bakalım. Bu F F bir ikiye gitmişti. Bu olacaktır. F iki üçe gitmişti. Bu olacaktır. F üç dört olacaktır. E gördüğünüz gibi yetişemedik. Değil mi? F F F A hatalı yazmıyorum değil mi? F bir ikidir, F iki üçtür, F üç dörttür. Gördüğünüz gibi olmadı. Evet, yani dördünü farklı veremeyiz. Zaten bu en fazla üç tane oluyor. En fazla üç tane olduğu için acaba yerinde e, sayan bir şey yapabilir miydik? Onu düşünüyorum. Hayır, sabitler bir bu, burası olurdu. Evet, ben başka bir durumun geleceğini düşünmüyorum. Yine tekrar kısacık düşüneyim. Evet, ben buradan başka bir durum gözlemleyemedim. Tabii kendim burada soruları size de karalıyorum. Aksi bir şey düşünüyorsanız yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, farklı bir soru tipi düşünüyorsanız şöyle olsa ne olur diye bunu da paylaşabilirsiniz. Ödevimiz de şu olsun. Yine aynı soru tipini düşünüyor olalım ama A kümesinin elemanları bu sefer bir, iki, üç, dört ve yukarıda yaptığımız gibi beşten oluşsun. Bu durumda acaba kaç tane F A'dan A'ya fonksiyon yazabilirdiniz? Evet, bizim sorumuz bugün doksan üç senesinin birinci matematik olimpiyatları TÜBİTAK Ortaokul birinci Matematik Olimpiyatlarındandı. Dediğim gibi dosyada inanılmaz güzel sorular var. Dolu dolu çözdük böyle. Anlatırken aşırı keyif almıştım. İlgilenmek, uğraşmak isterseniz aşağıda tüm linkleri bırakıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar.